Bedenin sıhhatli olduğu gibi ruhun da sıhhatli olması lazım. Yani ruhun sıhhatli olmadı mı? Ruhunda bir maraz, bir hastalık olduğu zaman ne olur? O zaman efendim e, günahlara bulaşılır, isyanlara bulaşılır. Dolayısıyla beden efendim hastalandığı gibi ruh da hastalanır. Şimdi mesela bir korona belası her tarafı bütün dünyayı sardı, değil mi? Yani bir koronavirüs tehlikesi var. Bir virüs meselesi var, değil mi? Bu virüsten korunmak için ne yapıyoruz? Elden geldiğince gayret ediyoruz, dikkat ediyoruz ve etmeliyiz de zaten. Ha, bunun için de en önce neydi? Efendim maske, mesafe ve temizlik. Yani bunlara riayet ediyor. Şimdi herkes yani mecburen ne yapıyorsun? Hastalığa bulaşmamak için, o hastalığa düçar olmamak için, he? E bu sefer hastaneye düştüğün zaman efendim hele bir de ciğerlere inmişse, hele bir de entübe olunursa Allah muhafaza, yani bütün sosyal hayat diye, hayat diye bir şey kalmıyor. Ölümle pençeleşiyorsun. Onun için ne yapıyorsun? Maskeni takıyorsun. Onun için mesafe, insanlarla arana mesafe koyuyorsun ki sende virüs varsa ona geçmesin, onda varsa sana geçmesin. Ve bir de ne yapıyorsun? Temizliğe, hijyene dikkat ediyorsun. Ellerini yıkıyorsun. Bir yerden geldikten sonra diyelim evinde veya işte efendim kolonya döküyorsun. Herhangi bir mikrop eline bulaştıysa onu ne yapmak için? İzale etmek, imha etmek için. Şimdi bedenin sıhhati için böylesine efendim gayret ediyoruz da, peki ruhun sıhhati için ne yapmayacağız? Dikkat etmeyeceğiz mi? Gayret etmeyeceğiz mi? Tedbir almayacağız mı? Evet, alacağız. Yani ruhun sıhhati için de maske gerekiyor, mesafe gerekiyor, hijyen, temizlik gerekiyor. Evet. Peki nedir o? Yani ruhun e, sıhhati için hangi maskeyi takacağız? Nasıl dünyada efendim ağzına maske takıyorsan virüs girmesin çıkmasın diye, manen de ne yapıyoruz? Efendim e, maske takacağız. Ağzımızdan haram çıkmasın, ağzımızdan yalan çıkmasın, dedikodu, gıybet, iftira, bühtan çıkmasın diye. Gözümüze maske takacağız. Gayrimeşruya, harama, namahreme bakmayalım diye. Kulağımıza ne yapacağız? Maske takacağız. Şarkı, türkü, zurna, efendim dedikodu, gıybet dinlemeyelim diye. Yani demek ki ruhun sıhhatinin de e, devamı için ne lazım? Maske lazım. Maske lazım. Ha mesafe, evet mesafe de lazım. Neye mesafe koyacağız? Haramlara, haramsal bir mesafe koymamız lazım. İsyanlara, haramlara, he, Allah'ın yasaklarına bir mesafeli olmamız lazım. Yani oralara bulaşmamalı, oralara gitmemeli, Mevla'nın razı olmadığı adreslerde bulunmamaya çalışmalı. Demek ki bir böyle bir mesafe lazım ruh içinde. Ha bir de ne lazım? Temizlik lazımdı, değil mi? Ruhun da temizliğe ihtiyacı var mı? Elbette. Onun da temizliğe, hijyene ihtiyacı var. Olur da yine bir virüs kaparsak, yani bir haram virüsü bulaşırsa ruhumuza ne yapmalı? Hemen hijyen, hemen temizlik gerekiyor. O da ruhun temizliği de neyle? Onun sabunu da tevbedir.
Tevbe ile birlikte ne yapmak lazım? Temizlik yapmak lazım. Ettâibi mine'z-zenbi kemen lâ zenbe leh. Günahından tevbe eden hiç günah işlememiş gibidir. Yani günahından, o günah virüsünden tevbe eden sanki o günah virüsüne bulaşmamış gibidir. Böyle anla. Nasıl ki beden hasta olduğu zaman zor geliyorsa, zor gelmiyor mu değil mi? Hasta olduğu zaman efendim e, hatta şöyle bir bardağı bile kaldıracak mecalin olmayabilir. Çorbayı bile birileri sana içirmek durumunda kalınabilir. Ha, nasıl ki böyle e, ruhen de hasta olduğu zaman adam namaz zor geliyor, ibadet zor geliyor. Yani adam hasta, yerinden kalkamıyor ki. Adam yerinden kalkamıyor yani. Namazı niye kılamıyor? Halbuki ne kadar kolay, ne kadar kolay. Sıcacık odanda, halının üzerinde, he, namazını kılıyorsun. Adama bu zor geliyor, canı çıkıyor kılasıya kadar da orada gidiyor, halı sahada maç yapabiliyor. Efendim bilmem nereden bilmem nereye kadar yürüyebiliyor. Hatta kırk kilometre maraton koş desen koşar. Halim yok, mecalim yok diyene efendim bir şarkı türkü zurna bir yerden gelsin, kalkıp efendim çifte telli bile oynar. E şimdi böyle bir adama namaz zor geliyor. Niye? Ruhu hasta. Demek ki sıhhat ne kadar önemli. Aynı zamanda bedenin sıhhatine riayet ettiğimiz, dikkat ettiğimiz gibi ruhun demek ki sıhhatine de dikkat etmek gerekiyor.